Ha, bu yarışmayacağız anlamına gelmiyor. Trabzonspor her zaman dediğimiz gibi paraya karşı emeğin savaşını vermiştir yani. Bu, bu bizim de hayatımızın gerçeği. Ama bunları yaparken dediğimiz gibi çok önemli bir şeyi yıllar içerisinde atladık. Burada kimsenin, e, herkes iyi niyetli geliyor. Herkes Trabzonspor için çok şeyler yapmaya çalışıyor. Buna ben şahsım olarak kefilim. Ama dediğimiz gibi özellikle e, Trabzonspor'un mali durumunu düzeltecek yatırımlar bu yirmi yirmi beş yıllık süreçte yapılmamış. Bu da, bu, bu da Trabzonspor'umuzun gerçeği. Şimdi geldiğimiz günden beri e, sağ olsun, e, bunu söylemek zorundayım. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız çok önemli arazilerin Trabzonspor'a tahsisinde başrol oynadı. Çok net söylüyorum. Yani dört tane çok önemli arazi aldık. Beşinci üzerinde çalışıyoruz şu anda. Başkanım biraz önce bahsetti. Ben yerel siyasilere tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Başta başkanım olmak üzere. İnanın Trabzonspor Yönetim Kurulu Başkanı ne hani şuraya gidelim demişse hepsi benle beraber birebir geldi. Hepsi bu mücadelenin içerisinde oldu. Hepsinin çok ciddi emeği var. Sayın ben Şenol Güneş'e teşekkür etmek isterim üzerine basarak. Çok önemli, her zaman yanımızda oldu. Bize abiliğini e, gösterdi. E, tüm görüşmelerimizde kendi rızasıyla ne yapabilirimi söyleyerek yanımızda bulundu. Yani bunlar bizim camiamız için çok önemli şeyler. Çünkü biz bu desteği çok nadir gördük, işin doğrusunu söyleyeyim. Ama bu konuda da çok önemli arazilerin konuşulması ve kulübümüze kazandırılma konusunda da çok ciddi destek aldık.